Bırak bırak bırak. Çekilişten şey kazanmışsınız diyeceğim.
10.000 lira.
10 bin lira. Yok.
Araba.
Çek, araba. Alo.
Efendim?
Merhabalar, ben Gözde.
Evet buyurun.
Kimle görüşüyorum?
Ben kokoreççi Ali.
Kokoreççi?
Ali.
Ali. Ali Bey merhabalar. İlk öncelikle kokoreçleriniz çok güzel.
Evet teşekkür ederim.
Rica ederim. Çekiliş üzere bir araba kazandınız Ali Bey.
Ne arabası be?
At arabası. Bir tane araba kazandınız. Ferrari. Çekilişten, alışveriş merkezimizdeki çekilişten bir araba kazandınız.
Hangi alışveriş merkezi?
Cevahir Alışveriş Merkezi.
Ben girmedim ki öyle bir şey.
Cevahir Alışveriş Merkezi. Cevahir Alışveriş Merkezi'nden bir şeyiniz var sizin. Şu an bir kaydınızı görüyorum.
Nerede o be? Ben hep Recep Bakkal'a gidiyorum ama.
İstanbul Cevahir Alışveriş Merkezi.
Şey Gözde Hanım yanlışlık olmasın bak.
Yok yok.
Karıştırıyoruz ben kazanmam öyle İstanbul'a gitmedim ki ben be.
Herhangi bir yanlışlık yok. Herhangi bir yanlışlık yok. Şimdi
Ne olacak şimdi?
sizin bir çekilişiniz var ve bu çekilişten bir adet Ferrari kazanmışsınız. Bu Ferrari, evet, bu Ferrari yarın akşam Türkiye'de olacak ve biz bunu size yarın teslim etmek istiyoruz.
Ferrari. Tamam olur mu?
Evet, vergisini siz ödeyeceksiniz ama.
Kaç para?
Yaklaşık hemen hesaplıyorum. Hesap makinesini verir misin lütfü? 200 bin lira.
Kaç para?
200 bin lira vergisi var. Bunun vergisini ödeyeceksiniz yarın.
Hayır ödemeyeceğim. İstemiyorum ben arabayı.
Ama çekiliş size çıkmış ve 200 bin lira bunun vergisini ödemeniz lazım.
Tamam da istemiyorum ben. Başkasına verin be. Vallahi uğraştırmayın ben.
Şimdi bunu başkasına veremiyoruz. Sizin burada imzanız var ve bu 200 bin liranın altına da imza atmışsınız.
Nerede imza? Nereye atmışım be?
Formun altına çekilişe katılırken imza atmışsınız.
Hayır atmadım ben öyle bir şey. Anlatıyorsun, dolandırıyorsun beni değil mi?
Burada imzanız var. Ben size yalan mı konuşuyorum burada?
Yalan konuşuyorsun tabii. Ben İstanbul'a gitmedim ki hayatımda hiç gitmedim.
Bakın ben şimdi sizin imzanızı tarif ediyorum.
Tamam et.
İki eğik çizgi, üstünde A harfi, sonra böyle karışık şeyler.
Hayır be, benim değil o be, karıştırıyorsunuz, ben hiç gitmiyor, yapmadım öyle şey be.
Bakın Ali Bey, sizin imzanız var burada.
Yok diyorum ben, yok.
Bizim bunu size vermemiz lazım. Bu arabayı size vermemiz gerekiyor.
Hayır verme istemiyorum, kendim bin arabaya be.
Ben bilmem arabayı falan istemiyorum. Ben nereden bulacağım o parayı? Zaten araba ne kadar be?
Arabanın değeri 2 milyon lira.
Tamam bence 200 milyar olsa ben amına koyayım. Zaten araba alırım kendime. Ben istemiyorum araba falan senden.
İşte biz de size bu arabayı vereceğiz ve bu arabanın değeri 2 milyon lira. Siz sadece 200 bin lira vergisini ödeyeceksiniz.
Sen bana bak be, anlamıyor musun sen beni? İstemiyorum amına kodum arabasını istemiyorum.
Ben sizi çok iyi bir şekilde anlayabiliyorum ama siz bizi anlamıyorsunuz.
Vermedim.
Bu arabanın yarın 200 bin lirasını ödemezseniz hacize geleceğiz.
Benim evin 10 tane benim evden alsan 200 milyar etmez zaten be. Sen ne alıyorsun ben?
Tamam, o zaman haciz memuru arkadaşlarımızla sizi ceza işlem başlatıp hapis cezasına çevireceğiz.
Hayır olmaz katiyen. Niye çevireceksin? Hapse mi gireceğim bir de?
Hapis cezasına çevirmemiz lazım.
Sen kimsin be? Sen nereden arıyorsun? Benim neredesin?
Ben adım Gözde, ben müşteri ilişkileri temsilcisiyim.
Tamam da sen müdürüne bağla beni.
Müdürüm, bir saniye o zaman.
Beni dolandırıyorsunuz be. Böyle şey mi olur?
Alo, merhabalar.
Alo.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de Allah'a şükür, çok teşekkürler. Bir araba kazanmışsınız sanırım, Ferrari model.
Tamam müdür bey.
Tamam.
İyi yanlışlık var orada be.
Ben tamam bir saniye, ben yardımcı olmaya çalışacağım size beyefendi. Şimdi isminizi ve soy isminizi alabilir miyim ben sizin? Tamam, şey yapalım.
Hayır olmuyor ben sana ismimi be. Ne yapacaksın sen be? Daha çok dolandıracağım ben.
İsminizi soy isminizi almazsam ben kayıtlara bakamam ve imzanızı kontrol edemem. Çekilişinize bakamam beyefendi.
Ya ben çekilişe girmedim.
İsim soy isim.
Senin ismin ne be? Sen bana sor.
Benim ismim Ercan. Ercan benim ismim. Müşteri temsilcileri ilişkileri başkanıyım ben.
Soyadın ne senin?
Tamam, Ali Bey'le görüşüyorum herhalde, değil mi?
Doğru ben Ali.
Tamam, Gözde Hanım sizle iletişime geçmiş. Birazdan zaten ben de sistemden bilgilerinizi çıkartacağım. Telefon numaranız üzerine kayıtlı bir tane daha önce hattan aramış olduğunuz çekilişten bir araba kazanmışsınız ve 2 milyon lira değerinde. Bunun vergisi de 200 bin TL hesaplamış olduğumuz bilgiler üzerine. Sizin de burada bilgileriniz, telefon numaranız kayıtlı olduğu için bu vergiyi ödemek zorundasınız. Vergiyi ödemezseniz haciz memurları tarafından kapınıza yollanacak ve elinizdeki bütün eşyalarınızı yapılacak.
Hayır be saçmaladın gene be. Ne yapıyorsun be?
Tamam, ben size o zaman şu şekilde yardımcı olmaya çalışayım. Şimdi önünüzde bir sayfa var mı? Google Chrome sayfası.
Yok amına koyayım ne Google Chrome be.
Tamam, oraya şey yazın şimdi. Kodluyorum.
Amına koyayım kızım yok mu ya? Bak gene bak beni buldun sen be. Ben seni tanıyorum zaten.
Evet.
Ataberk sen misin be?
Hayır, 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 hayır. Estağfurullah, öyle bir şey yok. Telefon numarasından kontrol edebilirsiniz. Aradığımız telefon numarasından kontrol edebilirsiniz.
Hayır be saçmalama hadi aramayacaksın be sen beni.
Benim ismim Müşteri Temsilcileri İlişkileri Başkanı Ercan. Şimdi bir saniye.
Ya dur da amına koyayım kızım dinle beni be konuşuyor.
Bir dakika, şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi ben size yardımcı olmaya çalışıyorum beyefendi.
Dur amına koyayım.
Ben şimdi size bir dakika bekleyin beni. Bir dakika bekleyin beni.
Aa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi 200 bin lira, biz buna nasıl yardımcı olabiliriz?
Bekle amına koyayım kızlar ağzını sikeyim senin be kapçık ağzı.
Bir saniye.
Sana diyorum.
Hesaplama yapıyorum bir saniye.
Hesabını sikem, ne hesabı çıkarıyorsun be?
Tamam, siz 25.000 TL ödeseniz hallederiz biz bu işlemi. Direkt arabayı da veririz size. Sıkıntı yok.
Kaç para vereceğim?
25.000 TL.
Neydi arım? Ferrari 25'e mi verir?
Yok, 25.000 TL vergiye vereceksiniz. Ferrari'yi siz artık ne yaparsınız bilmiyorum. Götünüze mi sokarsınız? Ne yaparsınız bilmiyorum artık.
Amına kodum kızları ben sen bak alamayacağım beni be Ataberk. Dün konuştuk
Hayır beyefendi, Ataberk değil. Estağfurullah, öyle bir durum yok. Ataberk kim?
Ataberk bu aradı ben dün onu tanımıyorum ama o deli ben seninle şaka yapıyorum ben.
Ha, tamam. Beyefendi yok, yanlış olmuş. Ben isterseniz kapınıza kadar da...
Sen şaka mı yapıyorsun bana?
Yok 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 yok. Estağfurullah, öyle bir şey yapabilir miyiz biz? Yani öyle bir yeterimiz yok.
Yapamazsın tabii, sen beni tanımıyorsun be. Ben alayım sikerim ben.
Tamam, ben şimdi size yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu 25.000 TL'yi ödemeniz gerekiyor.
Hayır vermeyeceğim. Para mara vermiyorsun be.
Vermek zorundasınız beyefendi.
Yarrağımı zorundayım ben, öyle bir şey var.
Vermek zorundasınız beyefendi. Bakın. Beni dinlemiyorsunuz ama hiçbir şekilde dinlemiyorsunuz beni. Ben de tamam.
Dinliyorum amına koyayım, dinliyorum.
Ben gelip zorla...
Sen mi dinlemiyorsun be?
Bir saniye. Önünüzde Google Chrome var mı?
Amına koyayım lafını kesme sikerim.
Önünüzde Safari var mı?
Ananın amı var, sus bir dinle beni.
Safari var mı önünüzde? Tamam. Oraya Safari'ye şey yazın şimdi. Kodluyorum.
Safa yok be.
Tamam.
Safa kim amına koyayım.
Bir kağıda not alın. Bir kağıda not alın. Ben modelini söyleyeceğim.
Neyi not alacağım?
Not alın siz. Önünüzde bir kağıt varsa.
Yok kağıt mağıt yok ben safayı.
Tamam. Aklınızda not alın. Aklınızda not alın.
Tamam söyle, aklıma not alıyor mu?
Yozgat'ın Y'si.
Ye.
Adana'nın A'sı.
Evet.
Rize'nin R'si.
Evet.
Rize'nin R'si.
İki tane oldu ama.
Evet.
Başka neyle bir şey söyle.
Adana'nın A'sı.
He.
Kastamonu'nun K'sı.
Tamam.
Ne oldu şimdi?
Ne oldu şimdi? Ben ne yapacağımı onu unuttum ki be.
Tamam, onu söyleyeyim bana, kodladığım şeyi söyleyeyim.
Yozgat,
Evet.
Adana, Rize, gene Rize vardı.
Evet.
Gene Adana vardı.
Tamam.
Kastamonu.
Tamam. Şimdi bunu bana bir tam olarak okuyun.
Ne olarak okuyayım?
Tam olarak, tam. Tam bir kelime olarak okuyun.
Yozgat, Adana, Rize, Rize, Adana, Kastamonu.
Öyle yazmış.
Beyefendi bakın beni... <laughs> Evet, şu anda kodladığım illeri Ferrari ile istediğiniz gibi gezebilirsiniz. Ama öncelikle şunu söylemek istiyorum size. Size vermiş olduğum kodlamaların baş harflerini bir kelime olarak bana aktarmanız gerekiyor. Gizli bilgilerden dolayı.
Ne gizlisi be?
Tamam, siz benim dediğimi kodladığımı bir daha
Okudum ya kaç kere okuyacağım bir kelime?
baş harflerini, sadece baş harflerini.
Amına koyayım gene say bakayım ya, unuttum.
Yozgat,
Evet dur bak ben şimdi birlik dur be.
Adana,
Y
evet, Adana,
A
Rize,
R E
Rize, Adana,
A
Kastamonu.
Kastamonu.
Tamam, şimdi okuyun.
Yarra. Sen benimle kafa buluyorsun gene be. Ananı sikerim sen he. Kendine gel tevekkül.
Pardon, tersten okudunuz sanırım. Tersten okuyun. Tersten, pardon, yanlış.
Ben saplayacağım sana yarra. Amına koyayım çocuğu sen gene taşak geçiyorsun benimle be.
Beyefendi tersten okumanız gerekiyor. Siz düz okudunuz.
Dur be amına koyayım dünkü kızan mısın sen?
Hayır estağfurullah, siz düz okudunuz. Ben tersten okumanızı söyledim size. Arabanın modeli bu.
Dersten nasıl okuyacağız onu be?
Şimdi verdiğim kodlamaları tersten şimdi okuyun. Ben söylüyorum tekrar.
Tamam.
Manisa'nın A'sı.
Ne?
Manisa'nın, evet, Manisa'nın A'sı.
A'sı mı? M.
Evet, Adana'nın A'sı.
A.
Lüleburgaz'ın L'si.
L. Burgaz be, Lüleburgaz değil orası. Burgaz amına koyayım.
Tamam, Lüleburgaz'ın L'si.
Burgaz amına koyayım. Burgaz'ın L'si.
Tamam beyefendi, Lozgat'ın L'si.
Yol, Lozgat mı? Lozgat neresi amına koyayım?
Lozan'ın L'si, Lozan'ın L'si.
Amına koyayım iyice karıştı be. En baştaki neydi?
Tamam, bir daha veriyorum. Manisa'nın L'si.
Manisa'nın M'si.
Adana'nın A'sı.
A.
Evet, Lozan'ın L'si.
L.
Iğdır'ın I'sı.
I.
Manisa'nın M'si.
M.
Evet, okuyun şimdi.
Malım. Malım mı çıkıyor?
Kafama tükürdün orospu çocuğu.
Mal mı lan?
Evet, o sizin malınız olmuş oluyor yani, ben onu anlatmaya çalıştım. Siz anlayamadığınız için kelimeleri tek tek biraz sanırım ilkokul mezunusunuz galiba, biraz gerizekalılık var.
Amına koyayım kızlar, ben liseyi okudum ha. Tam okumadım be. Yarım okudum da okudum ya.
Tamam, Lüleburgaz'ın L'si, Lüleburgaz'ın L'si.
Amına kodum kıza, sen niye taşak? Sen kimsin be?
Hayır estağfurullah, ne taşı abi, taşak dedim, kusura bakmayın.
Dünkü kızım sen değil misin?
Lüleburgaz'ın L'si.
Kızlar sana diyorum benimle ne kafa buluyorsun be? Ana bacaydın beni.
Adana'nın A'sı, evet Adana'nın A'sı.
Ananın amına ana Adana'nı sikerim ana.
Sivas'ın K'si.
Sivas'ın kesin var Yarakali. Yarakali diyorum bak benim adım Ali amına koyayım senin be.
Beyefendi kendinize küfrediyorsunuz şu anda, gerçekten sinir hastası ve deli olabilirsiniz. Ben bir 112'den hemen Ben hemen bildireyim.
Beni Siz böyle
Ben hemen şöyle söylemek istiyorum.
amına koyacağım ama ben kızım Ercan.
Neredeydi kokoreç tezgahınızı da biliyoruz. Biz buradan hemen bildirelim. O hediyeyi de artık borcunu da zorla ödeyeceksiniz beyefendi.
Ercan sen de Ercan. Amına koyayım kızım.
Beyefendi kapatıyoruz. Beyefendi.
Ananı sikeyim senin.
Beyefendi. Bakın beni kızdırıyorsunuz şu anda.
Beyefendiler siksin seni.
Delisiniz sanırım. Sinir hastasısınız. Psikolojiniz bozuk. Şizofren misiniz ya?
Amına ağzını sikeyim ben. Bana tüfek gibi ya amına koyayım seni be.
Aa, bittiniz beyefendi. Siz şu anda bittiniz gerçekten. Tamam kapatıyorum ben.
Ercan ananı sikeyim be.
Suratınıza kapatıyorum şu an.
Kapa amına koyayım hayvanı.
Kapatamıyorum şu an. Bir saniye.
Niye
Kapatacağım ama bir saniye bekleyin. Kapatacağım. Bekleyin. Bekleyin kapatacağım.
Valla başkasını ver bana be. Senin götünü sikeyim ben be.
Bekleyin bir saniye. Gözde Hanım'a aktarayım. O size daha kaliteli yardımcı olur. Kapattım. Hadi görüşmek üzere. Kendinize bakın.
Ananı sikeyim ben ona. Ne oldu? Ne oldu amına koyayım telefonu?
Müşteri temsilcisi Gözde, ben size nasıl yardımcı olabilirim Ali Bey?
Sen bana kimi verdin be amaç?
Müdürümüzü istediniz ve müdürümüzü Ercan Bey'e verdim.
Ha? Senin müdürünü sikeyim, o nasıl müdür be? Atları karıştırıyorsun sen bana.
Kendisi bizim vardiya müdürümüz olur.
Vardiyalı mı çalışıyorsun sen? Sana diyorum 12-8'e mi gittin?
Evet. Vardiyalı çalışıyoruz, evet. Siz bize 25 bin lira yarın ödemezseniz hapse gireceksiniz.
Amına koyayım 2 dakika muhabbet yapıyoruz hemen paraya bağlanıyorsun. Nasıl karısın sen be? Taşak yapıyor senin müdürün benimle, şikayetçiyim ondan, o ödesin bana parayı.
Onun ödemesi gibi bir durum yok. Bu borç sizin borcunuz. Bu sizin bir borcunuz.
Ne borcu be?
Bu borcu.
Ben araba mı istiyorum? Arabayı bilmiyorum ben. Arabayı ne yapacağım ben be? Ferrari Edirne'ye ne yapacaksın Edirne'de Ferrari?
Neden?
Sen ver bana Tofaş amına koyayım, ben 200 lira veririm sana.
Öyle bir iş akışımız yok maalesef Ali Bey.
İş akışını sikerim, ver Tofaş'ı amına koyayım nasıl sürüyorum?
Maalesef öyle bir iş akışımız bulunmamaktadır Ali Bey.
Tamam Gözde Hanım. Ne diyeyim, istemiyorum ben araba, verme istemiyorum.
Tamam, tamam, arabayı istemeseniz de bize 25 bin lirayı ödeyeceksiniz.
Kendimin. Ne mal mıyım ben amına koyayım, neye vereceğim sana o parayı?
Evet. Bize 25 bin lirayı ödeyeceksiniz Ali Bey yarın.
Ödemiyorum. Canımı mı alacaksın amına koyayım? Böbreğimi mi alacaksın? Ödemiyorum.
Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz.
Anladım amına koyayım ha, ödemiyorum, sen anladın mı?
Yarın bize bu parayı ödeyeceksiniz.
Bak Gözde kapat telefonu şimdi. Ercan'ı ver bana, Ercan'ı.
Yarın bu parayı ödeyeceksiniz.
Ananı amına ödeyeceğim. Sana diyorum be.
Yarın bu parayı ödeyeceksiniz.
Ananı yarını sikerim ama bak Gözde ya. Taşak mı geçiyorsunuz benimle hey?
Ali Bey, size bir şey söylemek istiyorum.
Ne söyleyeceksin?
Yarın bu parayı ödeyeceksiniz.
Amına koyayım karısı, kapat telefonu, istemiyorum seni ben.
Yarın bu parayı ödeyeceksiniz.
Amına koyayım kapat be.
Yarın bu parayı ödeyeceksiniz.
Ay ananı sikeyim attığını be, kapa kapıyor mu?
Lütfen, lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Lütfen sinyal sesinden sonra tekrarlayınız. Yozgat'ın Y'si.
Ne oldu be? Bana mı diyorsun sen?
Lütfen sinyal sesinden sonra dediklerimi tekrarlayınız. Yozgat'ın Y'si.
Ha.
Y.
Yozgat'ın Y'si.
Yozgat.
Adana'nın A'sı.
Adana.
Rize'nin R'si.
Rize.
Rize'nin R'si.
Gel Rize.
Adana'nın A'sı.
Adana.
Yumuşak G'nin yumuşak G'si.
G.
Evet.
Yumuşak G.
Evet.
Evet.
Iğdır'ın I'sı.
U.
Manisa'nın M'si.
Manisa.
Evet.
Tamam hadi be.
Buyurun.
Bakayım mı alıyorsun?
Buyurun, bekliyorum.
Neyi bekliyorsun?
Kodladığım şeyin cevabını bekliyorum beyefendi. Şifre bu. Geçiş şifresi.
Sen bu şeysin galiba, televizyonlarda çıkıyor yani.
Evet.
Yarım saatte hattı düşürünce hediye veriyorsun.
Evet.
Olsun galiba.
Evet beyefendi. Yarrağımı bildiniz. Bildiniz. Bravo.
Yarak mı?
Evet.
Amına koyayım, soracağım soruyu sikeyim be.
Bravo, yarrağı bildiniz.
Oğlum taşak mı geçiyorsunuz be? Sana diyorum be.
Hayır, estağfurullah. Bizim yarışma programı biraz...
Ercan. Ercan sensin değil mi?
Evet, ben vereceğim, buyurun. Biz biraz şakacı bir program.
Ne yapıyorsun be sen? Kapatan telefon sen taşak mı geçiyorsun?
Yok estağfurullah, ne taş...
Numara dünkü kızından aldın değil mi?
Hayır, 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 estağfurullah, öyle bir şey olur.
Şikayet edeceğim o Ataberk'e numaranın veri.
Hayır, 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 hayır. Hayır, Ataberk.
O dedi bana sen çok komiksin, gülüyor millet, para kazanıyormuşsunuz benden.
Hayır beyefendi, estağfurullah, sizinle ya para kazanma gibi bir durum yok. O 25.000 TL'yi öderseniz tabii kazanacağız ama 25.000 ödemezseniz niye kazanalım canım Allah.
Ha, amcaya bak, ben babam mıyım sen sana bakacağım.
Hadi ödeyeceksiniz onu. Ödeyeceksiniz.
Ödemeyeceğim.
Ödeyeceksiniz beyefendi.
Yarın ödeyeceksin.
Sen kime emir veriyorsun amca?
Yarın ödemek zorundasın onu.
Amına kodum yörük köpeğe.
Beyefendi yarın ödemezseniz eğer gerçekten ben işte...
Ödemem. Bak gözde de aynısını diyorsan de yarın yok be, yarın yok amına koyayım.
Tamam beyefendi, tamam, ben başlatıyorum işlemleri şimdi. Yarın onu ödeyeceksiniz.
Başlatmasan arkadaş be, ne başlatıyor işlemleri amına koyayım, canımı alacaklar ya.
Tamam, ben başlattım. Şimdi bir saniye, ben Gözde Hanım'a tekrar iletiyorum.
Bak baba.
Kimlik numaranızı, TC seri kimlik numaranızı. Tamam, ben sizden o zaman bir bilgi alacağım gizli soru için.
Ne istiyorsun be? Vermek istemiyorum ben sana bilgi.
Annenizin kızlık soyadının kızlık harfi.
Onu al ya amına koyayım.
Annenizin evlenmeden önceki kızlık harfi. Kapandı. Kaldı. Ay. Arkadaşlar. Yemek butonu.
Evet.
Ben kokoreççiyi şey yap.
O zaman bir abaza.